O yüzden mikrofonu tutan kişinin senin arkanda durman lazım. Yani mikrofonu burada tutuyorsa eski, 1952 yılına ait, 1995 yılına ait. Bunu müzemizi Konya'da teknolojiyi en uzun sürede kullanan kurumlardan biri olan KOSKİ, 1980'li yıllara kadar uzanan teknolojik bir geçmişe sahiptir. Hızlı, kaliteli ve güvenli bir hizmet sunma amacıyla sürekli olarak teknolojiden yararlanan bir kurum olmuştur. Biz de bu fikirden yola çıkarak bir müze oluşturmaya karar verdik. Elimizde olan ürünleri toparladık. Sonrasında özel sektörlerden ve diğer kurumlardan harici vatandaşlarımızın bağışlarıyla bu müzemizi geliştirdik ve daha da genişletmeye devam ediyoruz. Müzemizde 1900'lü yıllardan günümüze kadar çeşitli teknolojik ürünler var. Bunun içerisinde eski bilgisayarlar, telefonlar, 130'a yakında toplam ürünümüz bulunmakta. Tabii bu süreçte tüm vatandaşlarımızı müzeye davet ediyoruz. Eğer evlerinde bulunan müzemize, daha doğrusu nostaljik değeri olan ve müzemize yakışır ürünler var ise, onlar bize bağışlarlar ise biz de müzemizde hem bağış yapan kişinin ismini hem de ürünlere getirdikleri ürünlerin değerini arttırarak burada sergiliyoruz. Gelen ziyaretçilerimizin tepkisi de gayet güzel oluyor. Beğeniyorlar, detaylı inceleme yapıyorlar. Burada isimlerini gördükleri zaman mutlu oluyorlar. Burada kendi birimimizden ve diğer arkadaşlarımızdan bağış yapan arkadaşlar mesela kendi isimlerini yazmadılar. Ürünü kullanan kişilerin, hatta vefat eden dedelerin, babalarının isimlerini yazarak onların isimlerini yaşatmaya devam ediyorlar. Biz de burada isimleri sergilediğimiz için mutluluk duyuyoruz. Bizim bu yaptığımız diğer kurumlarda da örnek olacağını düşünüyorum.
Arkadaşlarımdan ve hocalarımın teşviğiyle buraya geldim. Çok beğendim. Şu anda yani günümüzde kullandığımız cihazların eski modellerini görüp evrimleşerek şu anki haline geldiğini, yani eski hallerini görmek çok ilgimi çekti ve Bunun için KOSKİ'ye teşekkür ediyoruz. Sınıf arkadaşlarımla konuştum, hatta bir gün toplu bir şekilde gelelim diye. Umarım önümüzdeki haftalarda sınıf arkadaşlarımla beraber gelmeyi düşünüyoruz. Teknolojiyle ilgilenen herkesin bunu kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani herkes buraya gelmeli.
Güzel bir müze olmuş. Bizim de teknolojimizi açtı. Bizim zamanımızda görmediğimiz telefonları şimdi burada görmeye başladık. En dikkat çekici benim için bilgisayarlar, ekranlar. Çünkü zamanında bir odayı kaplayan bilgisayar bizim şimdi sadece bir masamızın bir köşesini kapladığı için en dikkat çektiğim köşeler benim orası oldu.